Ya sizin çocuğunuz mu burada? Tamam. Bazı çocuklar ebeveynleriyle çalışmıyor.
Tamam olur. Çok oldu. Öğretmenim.
Açalım kızım.
Anladın mı oğlum?
Acaba?
Bu da Liyan'ın. Hadi boya kızım.
Hayır, hayır. Ne getiriyorsun hocam ya?
Çok güzel kızım. Çiz. Aferin.
İkinci hayvan. Fil, maymun. Maymun.
Sen mi çizdin halacığım? Sen çizdin. Gördüm.
Evet, ablam çok seviyor. Baba ben tavşan da yaptım.
Çok güzel. Sen istiyorsan boya. Bulutlar.
Bugün de çıkamadık. Çatma tutamadık.
Çocuklarımızla birlikte olmaktan çok mutluyuz. Onlarla birlikte birazcık hayatlarına küçük renkler katabileceksek, onlara yeni umutlar, yeni mutluluklar kapıları açabileceksek, minik minik Güzellikler yolunda mutlu olacağız.
Çocuklarla resimle ilgili şu yüzden çalışmak istedim. Kendim de çocukluğumda çok fazla gezdim. Babamın işi nedeniyle memleketi, arkadaşları bırakıp başka bir yere gidiyorsun. Oraya çabuk ulaşamıyorsun. Ve çocuğun oyun ihtiyacı var ve kağıt çocuk için bir oyun alanı aslında. Çocuklar resim yapmazlar. Kağıdın içinde oyun oynarlar ve onları bir süre dış dünyadan kurtaran bir şey o. Aynı zamanda bir zihin idmanı. Ben de çocuklarla onu yapmaya geldim buraya. Burada depremzede arkadaşlarımız, çocuklarımız var ve onların da sıkıntıları var. Bir süre için o sıkıntılı dünyadan kafalarını kurtarmak ve kağıdın içinde, çizgi dünyasında kendi dünyalarını bir an için kurup onları rahatlatacak pratiği onlara öğretmek amacıyla da aslında biraz buradayız.
Yapmak falan çok güzel bir şey. Resim yapmak. Mesela ev yapıyorum, ağaç yapıyorum. Güzel vakit geçiriyorum. Bayrak yapıyorum, gemi yapıyorum, tavşan yapıyorum, balık yapıyorum, ev yapıyorum, köpek yapıyorum.
Ağaçlar mı var? Bir tane köprü mü var burada?
Boya yapmayı çok seviyorum.
Tamam mı? Şimdi buradan
Arkadaşlarımla çok eğleniyorum. Burada çok eğleniyoruz. Resim yeteneğimin olduğunu düşünüyorum. Burada çok eğlenceli vakitler geçiriyoruz. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Ayrıca öğretmenlerimiz de çok güzel. Hatay'ın düzelmiş halini yaptım. İnşallah yakında Hatay çok renkli olacak yine. Eskisi gibi. Ben öyle umut ediyorum.
Çocuklarımızı da depremin etkisinden kaçırmak için biz de bu etkinliğe katıldık. Gelir gelmez çocuklar boya kalemlerini, boya defterlerini aldılar. Çok eğlendiler, çizdiler, yazdılar. Buradaki arkadaşçı, emekçi arkadaşlar sağ olsunlar çok ilgilendiler. Tahtaya herkes önce yüzlerini boyadılar tabii. Herkes kendi modelini seçti. Kızım da kedicik oldu değil mi kızım? <clears throat> Ara ara Mersin Büyükşehir Belediyesi ve emekçi arkadaşlar bu tür etkinlikleri yapıyor. Acılarımızı bir nebze daha erken sarmamıza neden oluyor.